Allah rızasını gözeten ve böyle bir hayra vesile olan Avrupa Yetim Eli'nden ve tüm çalışanlarından Allah razı olsun.
Avrupa Yetim Eli'nden Allah razı olsun.
Avrupa Yetim Eli'nden Allah razı olsun.
Sizler bizi sevindirdiniz, Allah da sizi sevindirsin.
Merkezi Avrupa'da bulunan Avrupa Yetim Eli zaman zaman Türkiye'de yardım çalışmalarına devam ediyor. Elazığ'da Kovancılar ilçesinde yüz yetim çocuğa, yüz yetim öksüz, fakir, muhtaç çocuğa giyim programını düzenlemiş oldu. Bu giyim yardımını ve ayakkabı yardımını Wiesbaden hayırseverleri aracılığıyla Elazığ Kara Kovancılar ilçesine bu yardımlarını ulaştırdı. Kovancılar'da bulunan Avrupa Yetim Eli temsilci, temsilcileri hayırseverler aracılığıyla bu gelen giyim ve ayakkabı yardımları çocukları mağazalara, ayakkabı ve giyim mağazalarına çağırarak giydirmelerini yaptılar. Allah ondan, onlardan razı olsun.